Ey sen, çocukluğumun yüzünde elma şekeri sevinci. Bak hele, bak. Yorgun bir masaldayım. Bulutların nemini kurutan, sinem ki güz yontan. Ah ki yalın ayak yaşadım beni. Topukları ağzında, bunca insan içinde. Anladıkça ışıksız, gölgesiz, araf, ince ve sarı yaprakla dolu. Deri yeri göğsümün, naylondan güller gülümsüyor. Olsa da tene yara anca bilirim, bilirim. Ey sen, sonbaharım, eski rüya bu, yasaklansa ya bu bahar. Acı ve hüzzam dolu zülüfleri, ölmeyelim, gel, gel hele. Bozlak yarası sesinden dinleyelim neşeti, ölmeyelim, ölmeyelim ama ciğerine gül batanlara, güvercin aşiyanı göğü gösterip her yasta çocuk, her yaşta gecesiz gülüşler bırakalım. Yalnızlık gazeli bu mevsim, ne desem boş. Gözlerimde bin helali har, beni avucuma gömeli dualar, beni avucuma gömeli dualar, dualar, dualar.